Ah ah yalan dünya, garip dünya. Dünya diyorum, ne gariptir şu dünya. Dök içini derler, sonra da kendileri kırıp dökerler. Arkandayım diyenler bir fırsatını buldu mu kendi elleriyle seni yere sererler. Üzülme diyen üzer, ağlama diye ağlatır. Ne gariptir ki hayal kurduğun kabusun, umut bağladığın mutsuzluğun, zaferin mağlubiyetin olur. Dünya diyorum dünya, ne gariptir. Kıyamam diyenlerle yıkanlar bir, özledim diyenlerle gidenler bir. Elini tutanlarla tokatlayanlar bir. Seviyorum diyenlerle nefret edenler bir. Güldürenle ağlatan, sevindirenle üzen, huzur veren huzurunu bozan, yanında olanla karşında olan bir. Dünya diyorum dünya, ne gariptir böyle. Dost dediğin düşman da olur, tatlı dediğin zehir de olur. Sen helal dersin, o gider haram olur. Gerçek bildiğin yalan da olur. Sen melek dersin, o şeytan da olur. Gariptir, gariptir dünya garip. Yüreğini açtığınla ciğerini yakan bir. Hayatını adadığınla seni satan bir. Yeminler edenle sözünü yutan bir. Bugünü yaşadığınla yarınını yıkan bir. Güvendiğinle aldatan, ağlatan, sevindiren, hüzünlendiren bir. Dünya işte, dünya. Adı, şanı yalan dünya. Doğru bildiklerin yanlışların, yanlışların da doğruların olur. Sen nefesin kesilene kadar savaşsan ne olur? Taşıdığın bir can, o da bir gün son bulur. Aklını olmayanlarla yorma boşuna. Keder dediğin sen ne yaparsan yap, İlla ki yolunu bulur. İlla ki yolunu bulur.